Anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi.
Şehit Polis Hayrettin Şişman İlkokulu'nda din dersi öğretmeniyim. Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum isimli projeyle ilgili bir şeyler yapmak istedik. Bizim eski öğrencilerimizin de müzik yaptığını duyduk. Rica ettik, ee, konser vermelerini istedik onlardan. Ee, ve bilet değeri olarak on lira, en az on lira. Daha çok katkı sağlamak, sunmak isteyenleri de açık kapı bıraktık. Gelen gelirle de depremden etkilenen çocuklarımıza bayramlık kıyafet almak istiyorum. Mesajımız bana bayramlık alır mısındı? Umarım yerine ulaşır.
Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesinin Milli Eğitim İl Koordinatörüyüm. E, projemiz üç bakanlıkla yapılıyor. E, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı ile birlikte ortaklaşa bir proje. E, bu proje kapsamında özellikle bu dönem e, bütün Türkiye'de, bütün okullarda Değerler Kulübü oluşturuldu. Şu an Zeynep hocamızın yapmış olduğu çalışmada Değerler Kulübü adı altında depremzedelere yönelik e, özellikle çocuklarda yardımlaşma ve e, birlikte hareket etme duygularını geliştirme noktasında farkındalık oluşturma amacıyla yapılmış bir çalışma. E, projemizin ülkemiz için hayırlı olmasını e, temenni ediyorum.